Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle Bluestacks kurulum hakkındaki hatayı çözeceğiz inşallah. Arkadaşlar, bunda çok sıkıntılar oluyor. Bende de olmuştu bu sıkıntılar. Bunu kurduktan sonra ya girmiyor ya böyle hep böyle yüklenme ekranı kalıyor. Bende de oluyordu bu. Ben çözdüm Allah'ın izniyle. İnşallah size de yardımcı olurum. Arkadaşlar, öncelikle Regedit yazıyoruz. Yani kayıt defteri. F üçe basıyoruz arkadaşlar. Buradan da Bluestacks yazıyoruz. Heh, bakın böyle silin arkadaşlar böyle çıkanları. Mesela silin. Tekrar F üç yapın. Tekrar bunu silin. Hep aynı şeyler gelmez arkadaşlar. İşte bunu silin. Bu Bluestacks yazan her şeyi silin. Mesela bunları sil. Bakın bunları böyle sileceksiniz. Böyle bunları bir, iki, üç bunları sileceksiniz. İşte böyle sileceksiniz. Ondan sonra arkadaşlar bunlar bitene kadar bakın sakın yarıda bırakmayın. Bunlar bitene kadar sileceksiniz. Arkadaşlar şimdi ilk başta yapmanız gereken tabii ki Regedit değil. Önce arkadaşlar programlar ve özelliklerden kaldırıyorsunuz. İlk başta yapacağınız bu. Yüklüyse kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Böyle. İşte böyle kaldırıyorsunuz. Bunları kaldırıyorsunuz. Ee, sonra da işte bilgisayarımda mesela yerel disk C'de ay heh. İşte arkadaşlar buradan BlueStacks'i bulup siliyorsunuz. Sonra yedekte de varsa siliyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Umarım yapabileceksiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Umarım işinize yarar. Görüşmek üzere.